Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Son 24 saat içerisinde gündemimizdeki önemli konu başlıklarını aktarmak üzere yeniden haftanın ilk gününde sizlerle birlikteyim, karşınızdayım. Hemen yayınımızı önüme açıyorum ki yorumlarınızı görebileyim. Program sonunda da aktarabileyim. Şimdi bugün ülkemizde konuşulan ve tartışılan konuları programın sonunda sizlere kısaca özetleyeceğim. Çünkü bugün özel ve anlamlı bir gün. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın 13. ölüm yıl dönümü nedeniyle kendisine saygı ve rahmetle anıyoruz ve tüm gün boyunca da yad ettik kendisini. Törenlerle anıldı. Kurucu Cumhurbaşkanımız dedim ama tabii ki tek ünvanı bu değil. O aynı zamanda bir öğretmen, bir sanatçı, bir fikir adamı, hukukçu, mücadele lideri, diplomat, Toros lakabıyla bildiğimiz kurucu Cumhurbaşkanımız ve aynı zamanda ne yazık ki 13. ölüm yıl dönümü. Bu vesileyle fotoğrafçı İsmail Gökçe bugün çok anlamlı ve özel fotoğraflar paylaştı. Sosyal medyada da oldukça gündem maddesi oldu diyebilirim. Kurucu Cumhurbaşkanımızı bir kez daha saygı ve rahmetle anarak kendisinin mücadele yıllarından derlediğimiz VTR'mizi getiriyoruz ekranlarınıza. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş anma etkinlikleriyle 13. ölüm yıl dönümünde yad edildi.
Daha sonra 1974 yılında kendisini dedesinin o 96 yıl önce Osmanlı Devleti adadan çekilirken acaba Türk askerleri adaya tekrar ne zaman gelecek özlemiyle o yıllardan sonra 1974'te Mehmetçiğin Kıbrıs Barış Harekatı'yla adaya adım atmasıyla kendisi beni tarih Türk askerini adaya getiren adam olarak bilsin şeklinde de Önemli bir söylem vardır. Ondan sonraki süreçte hepimizin bildiği gibi yıllarca müzakere masalarında Kıbrıs Türk halkının bir cemaat, bir azınlık değil, Kıbrıs Kuruluş Anlaşmalarından elde ettiğimiz hakla egemenlik temelinde nasıl bir anlaşmaya ulaşabileceğimiz yönünde uluslararası toplumda çok çeşitli farklı ortamlarda müzakereleri hepimiz adına sürdürmüş ve Türkiye'nin desteğiyle uluslararası arenada Rauf Raif Denktaş ismi Kıbrıs Türk'üyle özdeşleşmiş ve o şekilde bir mücadeleyle işte ömrünü bu davaya adamış bir devlet adamı, bir aile babası. Ama tabii geçmişe baktığımızda bir kez de onu rahmet ve anarken evlatlar kaybetmiş, büyük acılar çekmiş ama hiçbir zaman yılmamış, yıkılmamış, pes etmemiş, hep liderliğini başarıyla sürdürmüş bir Kıbrıs Türk'ü Rauf Raif Denktaş'ı tekrar 13 yıl dönümünde anmaktan büyük bir gurur duyduğumuzu tekrar ederken şu anda yürütmekte olduğumuz iki devletli siyaset esas itibariyle onun bizlere bıraktığı bir vasiyettir. Onun mirasıdır. Çünkü son günlerinde bizlere telkinlerinde hiçbir zaman ne devletten ne egemenlikten vazgeçmeyiniz. Çünkü netice itibariyle Kıbrıs'ı hala daha bir Helen adası gören, Kıbrıs'ı Helen adası yapmak için Türkiye ile ana vatanımızda bağlarımızı kopartmaya yönelik her türlü sinsi oyunu oynayan bir zihniyetle karşı karşıya olduğumuz için işte onun bize vasiyeti egemenlik temelinde iki devletli bir çözümün nasıl elde edileceğini ve hiçbir zaman Türkiye ile aramızdaki ilişkilerin bozulmaması, tam tersine Türkiye ile birlikte bu mücadeleyi sürdürmemizin bizler için ne kadar önemli ve anlamlı olduğunu son günlerine kadar bizlere telkin etmiş, vasiyetini bu yönde bırakmış ve dolayısıyla şimdi de onun bıraktığı vasiyeti, onun mirasını uluslararası camiayla her gün paylaşmak ve Kıbrıs'ta bir anlaşma yoksa iki devletli bir anlaşmanın ancak Kıbrıs Türk halkının bu ülkedeki toplumsal varlığını geleceğe emin ellerle taşıyabileceğini bir kez daha sizlerle, halkımızla paylaşır, kendisini rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun.
Fotoğrafçı İsmail Gökçe ölümünün 13. yıl dönümünde kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın fotoğraflarını paylaştı. Siyasi Erkan ise anma mesajı yayımladı. Hukukçu, diplomat, fikir adamı, öğretmen ve sanatçı kimlikleriyle sadece bir lider değil, çok yönlü bir değer olarak anıldı. 88 yıllık yaşamında Kıbrıs Türk halkının en zorlu dönemlerinde cesur bir önderlik sergileyen Denktaş, fikirleri, eserleri ve mücadele ruhuyla sadece Kıbrıs için değil, tüm Türk dünyası için bir ilham kaynağı oldu. Denktaş, Kıbrıs Türk halkının en zorlu dönemlerinde bir lider olarak ortaya çıktı, halkını savundu ve Kıbrıs'ta özgürlük ve bağımsızlık yolunda çaba harcadı. Hayatını sadece siyasi bir lider olarak değil, aynı zamanda bir fikir adamı, hukukçu, diplomat, sanatçı ve öğretmen olarak da şekillendirdi. O, tüm ömrünü Kıbrıs'a adamış bir lider olarak tarihe adını yazdırdı. Rauf Denktaş, Kıbrıs'ın Baf kasabasında doğdu ve İstanbul'daki Fevzi Ati Lisesi'nde yatılı olarak eğitim aldı. Ortaokuldan sonra Kıbrıs'a dönüp 1941'de Lefkoşa İngiliz Okulu'ndan mezun oldu. Eğitimi boyunca kazandığı bilgiyi Kıbrıs halkına aktarmak adına öğretmenlik yapmaya başladı. Gazimağusa'da çeşitli okullarda öğretmenlik yapan Denktaş, Türk halkının eğitimine katkı sağladı. Aynı zamanda halkının özgürlüğü için verdiği mücadeleye de adım attı. 1942 yılında Doktor Fazıl Küçük'ün çıkardığı Halkın Sesi gazetesinde yazılar yazmaya başladı. Genç yaşta Kıbrıs Türklerinin haklarını savunmaya başladı ve Türk halkının özgürlüğü ve bağımsızlığı için savaşmanın gerekliliğini dillendirdi. Bu dönemde Doktor Küçük'le tanıştı ve yakın bir işbirliği yaparak gazete aracılığıyla fikirlerini halkla paylaştı. Buradaki çalışmaları milli mücadelede önemli bir yer edindi. Rauf Denktaş 1944 yılında İngiltere'ye gönderilerek orada hukuk eğitimi almaya başladı ve 1947'de Lincoln's Inn'den mezun oldu. 1949'da Kıbrıs'a dönüp avukatlık hayatına başladı. Kıbrıs'taki hukuki meselelerde önemli bir rol üstlendi. Aynı yıl savcılık görevine başladı ve 1956 yılında başsavcılığa kadar yükseldi. 27 Kasım 1948'de Kıbrıs Türklerinin ilk mitinginde Fazıl Küçük'le birlikte halkı selamladı. Bu mitingde 24 yaşında ilk kez halka hitap etti. Türk cemaatinin önemli figürlerinden Faiz Kaymak ve Fazıl Küçük arasında arabulucu bir rol üstlendi. Toplumun çıkarlarını savundu. Enosis karşısında ve Rum teröristlerin saldırılarının ardından 1958'de Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurarak Kıbrıs Türk halkının direnişine liderlik etti. Bu yıllarda Toros olarak bilinen Denktaş, halkının mücadelesinin simgesi haline geldi. 1959 Zürih ve Londra anlaşmalarına katıldı ve 1960'ta Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'nın hazırlanmasında aktif görev aldı. Ancak 1963 yılında yaşanan olaylar sonrasında Türk halkının haklarını savunmak amacıyla adaya döndü ve burada Türk direnişini örgütlemeye başladı. 1964'te Erenköy Savaşı'na katılmak üzere öğrencilerle birlikte gizlice adaya geçti. Burada gazeteci Ömer Sami Coşar'la birlikte savaşa katıldı. Ateşkes Anlaşması sonrası yine gizlice geri dönerek Ankara hükümetine bilgi verdi ve askeri müdahale talep etti. Türkiye'nin hava müdahalesiyle Makarios, Birleşmiş Milletler'in önerdiği ateşkes anlaşmasını kabul etti. Denktaş ise Ankara'daki görevine devam etti. 1967 yılı sonunda küçük bir gemiyle adaya yeniden çıktı. Ancak Rumlar tarafından yakalanarak esir alındı. Türkiye'nin müdahalesiyle 13 gün sonra serbest bırakıldı ve Ankara'ya iade edildi. Denktaş 5 Temmuz 1970 tarihinde yapılan genel seçimlerde yeniden Türk Cemaat Meclisi Başkanlığı'na seçildi. Ardından 16 Şubat 1973 tarihinde Kıbrıs Türk Toplumu tarafından yeniden başkan seçildi ve 28 Şubat 1973'te andını içtikten sonra Kıbrıs Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Kıbrıs Türk Yönetimi Başkanı olarak göreve başladı. 1974 Kıbrıs Harekatı sonrası Kıbrıs Türklerinin ulusal varlıklarını koruyabilmeleri için önemli bir adım atarak 13 Şubat 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti'ni ilan etti. Bu adım Kıbrıs Türklerinin egemenliklerini ve özgürlüklerini koruma yolunda atılan kritik bir ilk adımdı. Denktaş'ın liderliğinde gerçekleştirilen bu ilan Kıbrıs Türk halkının geleceği için atılmış önemli bir kilometre taşıydı. 1976'daki ilk seçimlerde Cumhurbaşkanlığına seçilen Denktaş, halkının güvenliğini sağlamak, toplumsal yapıyı pekiştirmek ve uluslararası tanınma mücadelesini sürdürmek için büyük çabalar sarf etti. 15 Kasım 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı, Denktaş'ın siyasi kariyerindeki en önemli ve en simgesel adımlarından biri oldu. Siyasi hayatının yanı sıra yazarlıkla da ilgilenen Rauf Denktaş, 1985 yılından itibaren kaleme aldığı birçok kitap ve makaleyle Kıbrıs'ın tarihini, kültürünü ve halkının mücadelesini anlattı. Yazılarında Kıbrıs Türk halkının mücadelesine ışık tuttu ve bu mücadeleyi gelecek nesillere aktaracak önemli bir miras bıraktı. Bugüne dek yayımlanmış 50'nin üzerinde kitabı ve risalesi, yüzlerce makalesi ve bir film senaryosu vardır. 10 ciltlik Hatıralar kitabı, Karkot Deresi, Kıbrıs Girit Olmasın son yayınlarından bazılarıdır. Aynı zamanda tutkulu bir fotoğrafçı olan Denktaş, Kıbrıs'ın doğal güzelliklerini, halkını ve tarihini objektifine yansıttı. 1980'lerden itibaren çok sayıda fotoğraf sergisi açtı. Fotoğrafçılığı onun sanatsal bakış açısını ve toplumu anlama biçimini yansıttı. Kıbrıs'a dair birçok anıyı fotoğraflar aracılığıyla gelecek nesillere aktardı. Rauf Raif Denktaş 13 Ocak 2012'de 88 yaşında uzun süren bir sağlık mücadelesinin ardından hayata gözlerini yumdu. Onun vefatı sadece Kıbrıs Türkleri için değil, tüm Türk dünyası için büyük bir kayıp oldu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu başkanı, kurucu Cumhurbaşkanı'nın yadı nedeniyle bugün tabii ki ülke genelinde siyasi erkan tarafından tüm ülkeden anma mesajları da yayınlandı sevgili izleyenler. Onun dışında da bugün aslında neler oldu? Şöyle hızlıca bir özet geçmem gerekirse bugün Meclis Genel Kurulu'nun bir toplantısı vardı. Güncel konuşmalar yapılmadı. Yarın sabah meclisin toplanacağı ve güncel konuşmalarla devam edeceği bilgisini öğrendik. Bugünse birleştirilmiş 2022 mali yılı kesin hesap yasa tasarısı onaylandı ve ardından genel kurula ara verildi. Yarın sabah saat 10'da toplantının güncel konuşmalarla birlikte başlayacağı söylenildi. Onun yanı sıra asgari ücret tartışmaları var. Biliyorsunuz ki Hür İşçi Sendikaları Federasyonu Genel Sekreteri Ali Yeltekin bir açıklamada bulundu ve dedi ki bu akşam saatlerimiz 19'u gösterdiğinde bizler işçi tarafı olarak bir toplantı gerçekleştireceğiz ve bir rakam önerisinde bulunacağız ve bunu da artık toplantının bitiş saatine göre bugün veyahut da yarın sizlere hangi rakamı talep edeceğimizi Asgari Ücret Komisyonu toplantısında konuşulacak olan rakamı belirleyip sizlere söyleyeceğiz dedi. Hür İş Genel Başkanı Ahmet Serdaroğlu başkanlığında bir toplantı olacağını ve toplantı sonrasında da mutlaka bir açıklama yapacaklarını söylediler sevgili izleyenler. Onun yanı sıra da bu sol direksiyonla ilgili geçirilmeye çalışılan yasa diyeyim artık size özel izin konusunda ara emri çıkarıldı. Bu bilgiyi de sizlere aktarırsam bugünlük başka önemli bir başlık yok aslında. Programımızın sonuna geldik. Hemen hızlıca bakıyorum yorumlarınıza. Fuat Günel, Ali Cemgül, Demet Akarsu iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ederim. Umarım yarın güzel haberler verebilirim diyorum. Bakalım Meclis Genel Kurulu'nda ne gibi konuşmalar yapılacak. Yarın yine sizlere buradan stüdyolarımızdan aktarmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.